Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı tarafından sana 3 yıl 4 ay, 4 yıl 2 ay, 5 yıl, 4 yıl 6 ay, 5 yıl 3 ay, 6 yıl 3 ay veya 7 yıl 6 ay şeklinde bir cezalandırma süreci meydana geldi. Bu cezalandırılma süreci meydana geldikten sonra arkadaşlar ilk derece Ağır Ceza Mahkemesi tarafından bu karar açıklandıktan sonra hangi süreçlerle itiraz edebiliriz? Hangi eksiklik, noksanlık durumlarından itiraz etme durumumuz meydana gelebilir diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sorabilirsiniz. Eksiklik süreci şu şekilde olabilir. Buradaki net eksiklik sürecini tespit edebilmemiz ve teşhis edebilmemiz için öncelikle bir soruşturma evresindeki durumlara bakmamız gerekiyor. Bilişim suçları bakımından şu şekilde. TCK 158 1F en fazla görülen zaten TCK 158 L durumları üzerinde. Burada IBAN bilgisi kimin üzerine? Tamam, IBAN bilgisinden zaten direkt kişinin TC kimliği, adresi çok rahat şekilde tespit edilebiliyor. O ilgili suç fiiliyatındaki haksız kazanç, haksız bedel kimin IBAN hesabına gittiyse o zaten bizzat savcılık tarafından teşhis ediliyor soruşturma evresinde. Bankaya yazı yazılıyor. Bu kişinin IBAN bilgileri gönderiliyor. IBAN bilgileri gönderildikten sonra kişinin TC kimlik, adres ne varsa bizzat ilgili bankadan bilgiler geliyor. Daha sonrasında arkadaşlar özellikle şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam, ilgili bankaya, ilgili IBAN numarasına belirli bedel gelmiş olabilir. Ama o gelen bedel, yani o mobil bankacılık sistemi kullanıldıysa o mobil bankacılık sistemindeki IP port bilgileri kimin üzerine? Oradaki sinyal, HTS kayıtları, baz istasyonu bilgileri kimin üzerine? Bunların net bir şekilde açığa çıkarılması gerekiyor. Zaten buradan herhangi bir IP port bilgileri kimin üzerine ise IP port bilgileri üzerinden ilgili telekomünikasyon şirketi hangisi ise oraya yazılıyor arkadaşlar. Oradan IP port bilgileri tespit ediliyor. Bu mobil bankacılık süreci kullanılma durumu varsa kimin üzerine bir.